Saatlerimiz on üçü gösteriyor sayın seyirciler. İstanbul'da hissedilen bir deprem meydana geldi. Deprem Marmara bölgesinin büyük bir bölümünde hissedildi. İstanbul'a ve hissedilen çevre yerlere geçmiş olsun diyelim. İstanbul'da büyük bir deprem meydana geldi. Deprem Marmara bölgesinin büyük bir bölümünde hissedildi sayın seyirciler. Çok kısa bir zaman önce meydana geldi bu deprem. İstanbul'da büyük bir deprem oldu. Marmara bölgesinin büyük bir bölümünde hissedildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre Silivri açıklarında deprem oldu. Saat on iki on üçte gerçekleşen deprem yerin yaklaşık yedi kilometre derinliğinde oldu. Çevre illerden de hissedildi. Marmara bölgesinde büyük bir deprem meydana geldi. Deprem Marmara bölgesinin büyük bir bölümünde hissedildi sayın seyirciler. Silivri açıklarında üç nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Çevre birçok yerden de hissedildi. Marmara bölgesinin büyük bir bölümünde hissedildi. Silivri açıklarında meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre Silivri açıklarında meydana geldi. Saat on iki on üçte meydana geldi. İlk görüntüler ekranlarınızda geliyor. Yaşanan panik anları da ekranlarınızda geliyor. altı nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. İstanbul'da büyük bir deprem oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.